Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Albiyorsun, sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane Ömer diye kardeşimiz yorum yazmış. Videonu beğendim. Videonu beğendim. Böyle demiş, işte öyle şeyler demiş. Ben o kardeşimi kırmadım. Akşam saat kaç ya? Akşam saat 10'unda video çekiyorum. <laughs> Hocam saçıyor. O ne yapayım, ne yapayım? Kardeşim isterdi, ben atmaz mıyım? Bunları da kuşanı var. Yani kardeşim var. <laughs> Bana giyiyor. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Neyse, söylemiyorum.
Yürü git ya.
Söyleyeyim mi?
De. <laughs> Tamam tamam deme.
<laughs> O bu arada şey değil.
Asız canım.
Halit. Oğlum nereden biliyor lan bu? Neyse, iyi ki biliyor bu arada. Bir saat 10'muş. Onun ne uğradığını.
Ya durmuşken git ya.
Ha?
Küfür etme.
Sorry de.
Durmuşken git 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 git.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum video başka yerlere gidiyor, git.
<laughs> Yok.
<laughs>
İşte o yüzden buradayım. Çok iyi lan.
İyi hadi.
Arkadaşlar bu arada ben de Zula oynuyorum.
Zula mı oynuyorsun?
He, Zula ama beta lan.
Eyvah hadi. Bak
Bıçaklar. Oo, karambit geldi.
Aa.
Yo, daha açmadım ki, nasıl karambit gelsin? Kırdım şimdi.
Korkmuyorum lan ben. Kız mı lan o? Dı, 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 dı. Dı, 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 dı. Adı ke. Tı, asil adı kaman. Ben vurma kardeşim. Adı ke. Uy esedi. Oh, ölüyorum Allah'ım. Yardım et canım. Şurada deniz. Lan denizde de vuruyor. Lan sen Türk müsün kardeşim? Vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun. Türk olan biziz asıl lan. Sen kime şekil yapıyorsun lan ama şimdi öleceğim.
Oo, Ruslan.
Ben kaçar ben kaçayım kardeşim, bak burada ben kaçayım. Ben kaç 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 öleceğim. Adam dalga geçerken adam beni öldürecek.
Adam da dalga geçerken adamı ağzına sıçtı.
Allah'ım ya. Diyor kanka sanki Allah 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 Allah.
Oo, bıçakla Halit.
Ana.
Halit bıçakla İngiliz anahtarı mı olsun yoksa şu mu olsun bak. Bak.
Allah'ım ölüyorum ne.
Yani Osman. Bak. Bıçak bu mu olsun? Bunu biliyorsun. Bu mu olsun? Bok gibi.
Tamam.
Sonra bir de şey var.
İki beş amsere kutlattık.
İngilizce ne? O zor he. Hemen sonra video videoda mıyız?
Aç. Ha, videodayız. 3 dakikadır. Çok kısa yapacağım. Ablam dedi ki çok kısa yap yoksa videonu hiç kimse izlemez diye. Ben de team let's go dedim. Yemek pişireyim.
Bence bu video saçmalama videosu oldu. Hayır bu arada abi şunları.
Ha. Yemek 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 yemek.
Abi.
Acıktım acıktım acıktım.
Odundan kömür yapabiliyorsun bu arada.
Tamam. Anne acıktım. O sırada anne. Ne yapayım lan? Zıkkım köküm.
<laughs> Ben ya. <laughs> Oğlum ya. <laughs> Ya. <laughs>
Tamam tamam.
Bıkkımın.
Ya.
Ya.
Kızım Kanka sanki.
Hop
Kanka Rosa'da video izlerken. Evet kardeşim kanguru zıp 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 zıp. Sen gel kafanı zıp.
Yar ya ana.
Vaa!
Adam kafama bomba attı beyler. Söyleyeyim. Da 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 da.
Bombacı Mahim geliyor. Pa.
Oha, adamın kafasına bomba patlattı.
Küçücük evde 15 gün geçirme challenge.
Ana.
O sırada ben.
Adam geldi ya.
Aman Allah'ım ben yerim. Ben geçen gün bakalım.
Enes abi.
Enes abi.
Özel harekatmışlar.
İşte geliyor. MC yanında şişmanlar <laughs> işte geliyor.
Aa, intikam aldım. Ah. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Lan sabah mı oldu?
Lan canıma bak.
Günaydın. Koyunlar günaydın. Koyun mu yok?
Got that bad die.
Enes hadi okey. Bakın şimdi. Hadi okey. Hadi okey. Pompa ke yapıyoruz ki.
Of, tam kafadan.
Ya kardeşim sen hala burada mısın be? Dönüyoruz dönüyoruz. Vuruyoruz. Yanıyor. Yanıyor.
Allah be.
Oh neler aldım neler. Adamda 15.000 trilyon varmış.
Oğlum benim ismim Recep lan.
Recep. <laughs> Efsane şişman. Efsane şişman gücü adına.
Arkadaşlar bu da benim piyano çizimim.
Herkes zıplıyor kanguru sanki. Bu ya canı.
Lan adama bak.
Dışarıda çocuk oyun oynarken Aysun diyor. Anne ben acıktım. Annesi de diyor ki.
Zıkkımın kök. <laughs>
Ya. Annesi de, annesi de çocuğuna kadar çeker.
Oo adam otomatik.
Al bu niye diyor.
<laughs>
<laughs>
Bomba patladı.
Mbappe beni affet. Seni affetmem gerek abi.
Abicim doğru düzgün çıkalım.
Dislike zamanı. Ne affet. Ya kardeşim iskeleton senin tabiini ne ya? Bak orası kendine bizi siper almış.
Da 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 a.
Sen Kıbrıs polisinden kaçabilir misin lan?
Kaçaman gösteremem Kıbrıs balığı.
Uşa. Ha bak o kadar hareket yaparım. Yürüyerim yürüyerim. Bir hafta yapamam. Kardeşim vurmasana.
Oğlum korkuyorum.
Oh! Lan kafamı vurdu, kaskım kırılacak. Lan! Bir şeyim kırılmış.
Oğlum geliştirilmiş ama.
Ne kırılmış lan? Lan pantolonum <laughs> kırılmış. Çıplak kaldım. O sakın bakmayın. Bir dakika hadi.
Oğlum oyunun sağlığına, oyunun ağzına sıçtım abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dot dot ba. Oyun dondu.
Efer open the door.
Lan telefon gitti. Orada yatar.
Efer open the door. Ne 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 ne. Ta bak. Lan.
Senin şeyin açık değil mi? İnternet.
Açık. <laughs> Oha lan.
Arkadaşlar bu arada Facebook'ta indirmeyi unutmayın. Hemen reklam yapalım.
<laughs>
Ağzına sıç. Ya da.
Şöyle kendimi bağıra.
Ya Halit ya açık değil senin.
Açık oğlum, sildim mi yoksa? Benim ismimi.
Lan. Onu nasıl yapabilirim?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bundan sonra Free Fire gelecek. Eğer video beğenirseniz hemen arkasına Free Fire gelecek. Herkes biliyor. Kanka Allah bismillah. Aa demiş kanka video devam ki pompa geri yapıyoruz ki. Lan eşyalarımı çalıyor pislik.
Hayır sana bir şey diyeyim. Ben böyle sandığa. Oğlum sandıkta hiçbir şey yok lan. Anca işe yarayan.
Buradan çıkamazsın lan. Dur sana. Neyin anne?
Geç lan şuraya, seni döverim lan. Yürü lan. Yürü. Yürü.
Tamam abi.
Yürüsene lan, yürü.
Ha. Oğlum sen malsın ha.
Burası inşaat alanı. Yürü lan eve.
Ah.
Hayvan herif.
Ah. Ya yeter oğlum ya.
<laughs> Hadi zıplıyor.
Kışkırtma mı?
Gel sana yemek vereyim lan.
Yemek bir şey çekiyor. Oğlum burası adalar. Ağaç yıkılmış oha. Adada. Ya vallahi kazık gibi direkt de başlamış. Lan bir saattir arkamdan mı koşuyor?
<laughs> Güzel.
Çocuk. Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Eve geç lan.
Ya ben de eve geçmeye çalışıyorum zaten, ağzını kırdı.
<laughs> Steve hayatını kaybetti.
Duyuyorum da alet versin. Canı kaç?
Tam 12.30 abim var. Ay da 8.30, 8.30'da doluyor.
Hani? Hani? Bayağı mi?
Adam öte. Lan zırhlarım kuruluyor lan. Oha hiç mi öldü?
Bir dakika oğlum.
Ben seni çapraz öldüreceğim lan.
Ben bir şunu açayım. Allah aşkına nasıl yapayım?
Kazma işte taş yapma.
Reklama girdim.
Lan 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 lan. Öldürürüm lan. Ölme, ölme sakın ölme. Az sıçırım, kaç kaç. 1.5 abim var.
Ya yürü ya.
Şaka şaka, 2.5 2.5.
Gelmiyor abi.
Lan. Ölüyorum, yemin ederim ölüyorum.
<laughs> Ya yürü ya.
1.5. 1.5. 1.5. Verir bana yemek verin. İnnoş. Geliyor geliyor bak, tipe tipe bak. Aman aman aman.
Bir dakika. Gel lan buraya seni. Şamar oğlanı yapacağım. Şamarına bir şamar sokayım da. Oğlum canı doluyor ya çocuğun.
Ya
<laughs> Oğlum bana.
seni.
Karşımda olmuş ya. Aa canım. Yürü yürü. Çocuğum dört var.
Aa, kaskımı kırdım ya. Allah belanı versin. <laughs> Hepsi benim evladım. Oy.
Ya çık oğlum başka server'a girelim.
Hepsi benim evladım. Bunları almak için ben nelerimi verdim nelerimi.
Bak benim girdiğim Survivor'a bak.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Bak Survivor'a bak.
Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.